Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, on numara çekilişimize hoş geldiniz ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız da kutlu olsun. Sevgili izleyenler, bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam on numara çekilişimize özel görmüş olduğunuz gibi seksen adet top şeffaf tüpte yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz çekiliş heyetinin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam on numara çekilişinde bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz efendim. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan. Sayın Pan hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Sizler için de uygunsa çekilişe geçebilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, on numara çekilişimize geçmeden bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. seksen adet top içerisinden makinemiz sizler için yirmi iki şanslı numara belirleyecek ve sizler bu yirmi iki şanslı numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde on numaranın büyük ikramiyesini kazanma şansına sahip olacaksınız. Aynı zamanda dokuz, sekiz, yedi ve altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Değerli izleyenler, on numara çekilişinde sizler bu yirmi iki numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde kazanacağınız ikramiye iki yüz kırk bin dört yüz elli yedi T L'dir. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak. Birkaç hatırlatma daha yapmak istiyoruz. Tüm çekilişlerimiz bu akşam da dahil. Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Yine sonuçları bu sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine sonuçları sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Sevgili izleyenler, şu anda stüdyomuzda saatler yirmi sıfır ikiyi gösteriyor ve on numara çekilişimizi başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, toplar makinemizin içerisine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekilişimiz el değmeden gerçekleşiyor.
Şu anda Milli Piyango T V YouTube sayfasında canlı yayındayız. Sizlerle aynı heyecanı paylaşıyoruz. Birazdan makinemiz sizler için yirmi iki şanslı numara belirleyecek ve ilk numarada birazdan makinemiz tarafından belirlenmiş olup ekranımıza düşecek. beş, otuz sekiz, otuz yedi, dokuz, altmış, elli sekiz. Evet, on numara çekilişimizde heyecan devam ediyor. Sıradaki numaramız yetmiş üç. Saatler yirmi sıfır dört şu anda stüdyomuzda. yedi şanslı numaramız belirlendi. on yedi, kırk beş, elli yedi. Evet, büyük ikramiyeyi tekrar edelim. iki yüz kırk bin dört yüz elli yedi T L bu akşamın büyük ikramiyesi. Heyecan devam ediyor. altmış bir, altmış yedi. Evet, on iki şanslı numaramız belirlendi. Devam ediyoruz çekilişimize. yirmi iki şanslı numara belirlenecek makinemiz tarafından. kırk altı, on altı, on beş, son yedi şanslı numaramız. otuz dokuz, yirmi yedi. Evet, tekrar hatırlatalım. Sizler dokuz, sekiz, yedi ve altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. otuz bir. Son dört şanslı numaramız on numara çekilişimiz için makinemiz tarafından belirlenecek. yetmiş yedi, sekiz, yetmiş ve on numara çekilişimizin bu akşamki son şanslı numarası geliyor. otuz altı, yirmi ikinci şanslı numaramız. Sevgili izleyenler, çıkan numaraları sizlere tekrar etmek istiyorum. beş, sekiz, dokuz, on beş, on altı, on yedi, yirmi yedi, otuz bir, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk beş, kırk altı, elli yedi, elli sekiz, altmış, altmış bir, altmış yedi, yetmiş, yetmiş üç ve yetmiş yedi çıkan yirmi iki şanslı numaramız. Sizler bu numaralar içerisinden on şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde kazanacağınız büyük ikramiye iki yüz kırk bin dört yüz elli yedi T L'dir. Değerli izleyenler, çekiliş heyetimize de teşekkür ediyoruz. Bizlere bu akşam eşlik ettikleri için kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Evet, bizler şans merkezi olarak kapılarımızı, stüdyomuzu siz değerli izleyenlerimize tekrar açtık. Ve sizler de bizimle bu stüdyoda çekiliş heyecanını yaşamak isterseniz sisalsans nokta com adresine girerek seyirci ol formunu doldurmanız ve on sekiz yaşını da geçmiş olmanız gerekiyor. Sevgili izleyenler, on numara çekiliş heyecanı her pazartesi ve cuma günleri saatlerimiz yirmiyi gösterdiğinde gerçekleşiyor. Yarın akşam ise canlı olarak gerçekleştireceğimiz Çılgın Sayısal Loto çekilişimiz sevgili Alp Kırşan'ın sunumuyla yirmi bir kırk beşte T V sekiz ekranlarında sizlerle olacak. Tekrar görüşünceye dek sağlık, şans, başarı sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.